Değerli kardeşlerim, şimdi Türkiye Büyük Millet Meclisi milletimizin bağımsızlığının sembolü olan bir ocaktır, merkezdir. Ama bakıyoruz ki bu ocağımızda, bu merkezimizde bile Truva atı gibi içinde gizlenen kripto bir takım tipler <coughs> devlete meydan okuyor, devlete hakaret ediyor, millete hakaret ediyor. Bu soyadı Şık ama davranışlarının, fikirlerinin hiçbir şıklığı olmayan Ahmet Şık denilen adam çıkıyor meclis kürsüsünden bangır bangır höykürüyor, bağırıyor. Diyor ki katil devlet, yıkılmalı bu devlet diyor. Dolayısıyla biz de Aydınlar Ocağı olarak milletimize diyoruz ki böylesi insanların, böylesi kravatlı teröristlerin Millet Meclisimizde asla yeri olmamalı. Derhal meclis tatilde diye mazerete sığınmadan meclisimiz, Gazi Meclisimiz toplanmalı. Bu şahsın dokunulmazlığı kaldırılmalı ve layık olduğu kodese tıkılmalı. Bu adam ve benzerlerinin Gazi Meclis'te asla yeri olmamalı, olamaz. Bunu altını çizerek belirtmek istiyoruz. Gerekirse biz Aydınlar Ocağı olarak bu konuda imza kampanyasıyla bu sonuç alıncaya kadar mücadelemizi, tavrımızı sürdüreceğiz. Diğer bir konumuz, çağın trajedisi gözlerimizin önünde yaşanıyor. Siyonist İsrail bebekleri öldürüyor, kadınları öldürüyor, yaşlıları öldürüyor, silahsız sivil insanları öldürüyor, her tarafı bombalıyor. Bakın, Amerika'nın Hiroşima ve Nagasaki'ye attığı bombaların 20 kat fazlasını şu ana kadar o küçücük alandaki Gazze şeridine attı. Din iman korkusu yok, Allah korkusu yok, insanlık korkusu yok Siyonist İsrail'de. Bizim altını çizdiğimiz noktalardan birisi de birilerinin çıkıp buna dur demesi gerekiyor. Türkiye Cumhuriyeti vatandaşlığı ve İsrail vatandaşlığı olan 20 bin Yahudi vatandaşımız var. Ama bunların içerisinden 4 bin tanesi Siyonizme hizmet etmek için İsrail'e gidiyor. Oradaki o savaşa, katliama katılıyor, soykırıma ortak oluyor. Dolayısıyla bu bizim vicdanımızı yaralıyor Türk milletinin fertleri olarak. Biz bu anlamda yine mecliste bir önerge verilmiştir. Çifte vatandaşlık sahibi olan ve Siyonizmi benimseyen, her Yahudi için bunu demiyoruz, Siyonizmi benimseyen, o tarzda Siyonizm siyaseti noktasında tavır geliştiren bütün çifte vatandaşların Türk vatandaşlığından atılmasını ve mal varlıklarına da el konulmasını istiyoruz. Marjinal diyeceğimiz bir partimizin verdiği önerge var mecliste. Bunun iktidar tarafından da benimsenip kanunlaştırılmasını talep ediyoruz. Teşekkür ederim.